Hepinize selam arkadaşlar, ben Oyun Dünyam. Bugün sizlerle birlikte Super DOOMSPİRE oyundayız. Çok acele açtım. Arkadaşlar daha da bir şey çıktı. Zombili ve zombiler vs Survivor'lar gibi bir şey çıktı. Onu gösteremedim, kusura bakmayın. Ne yapıyordum ya? <laughs> Bugün bu oyunu oynayacağız. Evet. Şuraya ben çıkabilirim. Hadi. Vallahi çıkamadım. Bir saniye. <laughs> Ay. Bir dakika. Bir saniye, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Tamam. Şimdi buradan buraya, buradan çıkamadım. Şimdi bu zombiler nereden gelecek? Anda gördüm. Birini gördüm. Ben direkt gidiyorum. Hadi görüşürüz. Dur dur, buranın üstüne çıkabilir miyim? Vallahi çıktım. Zombi. Ama bunlar çok hızlı. Merhaba. Hayır, doldur, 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 doldur. Aa, hayır, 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 hayır. Allah öldü. <laughs> Allah, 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 Allah. Aa, tepedeler, gördüm. Burada zıplama yeri var. Gördüm onları. Allah. Hop, burada da biri var, burada da biri var, burada da biri var. Görüşürüz. Ben niye gidemiyorum? Bunlar yeşiller içinmiş. Yani Kombali'dir, Cumbali'dir gitti. Türk Pro sayesinde. Aa, doğdukları yer. Tamam. Şimdi. Allah. Aa, Konyali, Konyali, Konyali. Vallahi öldürdüm. Dur, benim canım az. Benim canım az. Benim canım az. Ki bizim evimize girdi. Wow. Wow. Dur, yanlış yere gidiyormuşum. Şimdi Türk Pro'yu öldürdük. O zaman nereye gideceğiz? Ahmet Lux'a gidiyorum. Wow. Wow, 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 wow. Wow, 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 wow. Allah, oyunum kastı. Wow, wow. Ben kedi miyim böyle ses çıkarıyorum? Neyse gidelim. Piu, fiu. Fiu. Allah. Fiu. Tamam. Teşekkürler. Hoppa. Allah, orada birini gördüm. Boş ver. Hoppa. Tamam, çıkalım çıkalım. <laughs> Çıkamadım bu arada. Tamam. Şurayı böyle alayım şöyle. <laughs> Ne güzel tırmanıyor. Bunlar nerede? 4 kişi kalmışlar. 4 kişi de ortalıkta yok. Allah. <laughs> Neredesiniz? Bu da tüm yolları açıyor valla. Bu ne? Neredeydi? Ana. Kıyafet. Aa, buradaymış. Burada, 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 burada. Hadi bakalım, Allah öleceğim. Ben ölüyormuşum. Hadi iki kişi kalmış. Canım çok az bu arada. Aha gördüm, gördüm, gördüm. Burada yerini gösterdi. Yerini gösterdi. Bum bum. Ay dur, nerede ya bu? Allah'ını seversen nerede? Nerede? Bir kişi kalmış. Daha demin yerini gösterdi. Yok. What? Dur, legend board diyeyim. Nerede? Vallahi yok. Vallahi billahi bulamadık. 4, 3, hayır. Nerede? Oyun ya. Ya. Ha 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 yazıyor be. Ben gösteririm sana. Ben gösteririm sana. Gösteririm. Neyse arkadaşlar, bir el daha oynayalım ya. Bir el daha. Allah, ben sıkıştım. Evet, tamam. Burada size bir şey göstereceğim. Bombayı şuraya koyun. Bakın böyle yanında durun. Çok güzel attı. Sonra bu arada şu ona bakın. Ben bu arada bu bombayla şuranın üstüne çıkmaya deneyeceğim. Aa, olmadı. Yanlış yere gitti. <laughs> Hadi hadi. Koy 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 koy. Koy. Burada. Aha. Aa, olmadı. <laughs> Neyse. Klasik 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 klasik. <laughs> Ya Run the Cat ne? Hangisi? Two Teams. Tamam. Full truth. Lav lav lav. Allah, tabletim düştü. Lav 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 lav. Lavlar ve Rainbow'da ben çok güzel oynuyorum. Bir keresinde denemiştim. Şimdi göstereceğim. Ana, ben oraya çıkmışım. Bilmiyorum. Buraya tahem olduk. Bunlar burada, ben yedeklerine gidiyorum valla. Şimdi ben bunları ya bir duvar örme ya. Yedek takımlarına gidelim. Hayır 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 hayır. Dur düşsem, dur dur düşmem lazım zaten benim. Şunu bir şuraya. Hadi görüşürüz arkadaş. Neyse. <laughs> Ölsem ne olur, ölmesem ne olur. O sen olsan bari. O sen olsan bari yo. Sen olsan bari. Bu arada ekranı yanlışlıkla büyüttüm. Allah sen ne ara geldin? Ya bir kişi kaldı. Gel gel gel, ben çok sinirliyim şu anda.
Ne? Bunlar nerede? Neredeler? Biz 28 kişiyiz. Ha tamam, yüklenmemiş. Hop şimdi başlayalım. Dur ya. Tamam. Pembe Panter'in şarkısını yapmaya çalışıyorum. Hoppa. <gasps> Yanlış yere attım. Ay tamam. Tamam, bir vur hadi. Aa. Doldur doldur, sıkıntı yok, sıkıntı yok, doldurabiliriz. Vur bir tane. Tamam. Çok güzel, çok güzel. 7 dakika olmuş, ne ara. Tamam, okey, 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 okey. Doldur. Bam. Çok güzel. Doldur. Bam. Allah, bam. Burada bir de üstten deneyelim. Tamam. Okey. Hangi takıma yapıyordum ya? Buraya yapıyordum, hatırladım. Allah. Aa, vallahi ölüyorduk biliyor musunuz? Tamam. Ben niye aşağı atladım? Ben unuttum. Ölmem lazım. <laughs> Neredesiniz? Bu takıma gideceğiz. Dur, hangisine gidecektik unuttum. Ya dur, bizim <laughs> şey gidiyor. Dur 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 dur. Yolla beni. Baba hop, hadi hadi. Bak oluyor oluyor oluyor. Bunların tepesine düşüyorum. Düşüyorum düşüyorum düşüyorum. Hadi bakalım gidiyorum. Ha, ne oldu be? Ne oldu şuraya bir bomba? Kaç. Allah, yanlış yere açtım. Oba, buraya bir bomba. Allah, nerede vurdu? What? Yeşiller kazandı. Dur, Spectator mı? O ama maviler gitti diyor. <laughs> Ya git ya. Ben de bir şey yaptım. Neyse arkadaşlar, bugün bu kadar. Görüşürüz ve de bay bay.